Evet.
Ya baba.
Ama böyle olmaz ki. Başlamamız lazım videoya bir şekilde. Tamam ba- başla. Başlıyoruz. bir, iki, üç.
Hadi ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar birlikte.
Sporcu kartları açacağız ama ne yapacağız babacığım?
Evet, bugün efsane kartlar açıyoruz. Bugün hangi kartlar açıyoruz Berk?
Euro iki bin.
Euro iki bin yirmi dört kartlarını açıyoruz arkadaşlar.
Evet, evet.
Şöyle bir gösterelim, masayı bir gösterelim ya. Şu masaya bak, Şampiyonlar Ligi gibi. Evet, şöyle şiir gibi dizilmiş.
Evet.
Şöyle bakalım, evet.
Evet, Duvarlı Savaşı.
Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, bugün Euro iki bin yirmi dört açacağız. Herkes masadan ikişer tane kart seçsin. Hangisini seçerseniz seçin.
Ve Berk'te kadro kapışması yapacağız.
O zaman kart açılmadan geçmeden önce abone olup like atıp bildirimleri tavsiye arkadaşlar. Ve size çok güzel arkadaşlar, değil mi babacığım?
Evet arkadaşlar, Berk'i dinleyin. Kanala like atın, hype atın. Videonun sonuna doğru da yorum yapın. En güzel kadro kimde var? Herkes iki paket seçsin bakalım.
O zaman ben ortası. Tamam, bunu seçtim. Bir de bunu.
Tamam.
Farklı farklı.
Berk direkt oradan aldı.
Ben de bunu, ben de bu ikisini seçtim.
Ben de...
Ortayı sana bırakmıştım ama.
Dur bir dakika. Şöyle ağır bir şey alayım ben. Seçiyorum seçiyorum. Bu gelsin. Bana da bu gelsin. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle. Evet. Herkes seçtiğine göre Enes'in kartları, Berk'in kartları ve benim seçtiğim beş tane Euro iki bin yirmi dört açacağız. Bakalım özel kartlar gelecek mi? Ve en güzel kadro kimde var?
O zaman arkadaşlar açılışa geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, açılışa geldik. Önce hangisinden başlayalım? Enes'in kartları mı? Berk'in kartları mı? Benim kartımı? Ben en son. Enes hangisi?
İlk benim açılsın.
O zaman ilk Enes'ten başlıyoruz. Şöyle yapalım. Bir senden, bir senden, böyle birer birer olsun.
En sonunda seninki baba.
Ben en son ben. Evet, şöyle Euro iki bin yirmi dört gelsin bakalım. Bakalım kimler var. En güzel kartlar kime gelirse o kazanır. Tamam mı? Kazananın ismini yorumlara yazın arkadaşlar. Enes'se Enes kazandı. Berk'se Berk kazandı.
Berk'te Berk kazandı.
Evet.
Ben kazandıysam da kalp atın ya. Evet abi sen kazandın yazabilirsiniz. Evet şöyle gelsin bakalım. Arkadaşlar buramı Tommy çizdi maalesef. Baştan söyleyeyim, sonra bu tırnak gibi sormayın. Buraya ne oldu? Buraya ne oldu? <laughs> Şöyle gel bakalım bakalım. Aa bir dakika. Bir dakika. Bugün ne yapalım? Milli takımı bulalım ya.
Aa evet, milli takım.
Bence var ya, en çok milli takımı bulan kazanır. Benim gönlümden öyle geçiyor. Evet şöyle Enes için gelsin bakalım. Enes için kimler geliyor? Almanya. Evet Malik geldi.
Almanya güzel.
Malik'i şöyle bıraktım. Sonra yine bakalım bakalım. Güzel kart var mı? Ramadani geldi.
Ramadani de şöyle dursun.
O özel kart var.
Hatta şöyle yap. Aa doğru var orada. Ramadani.
Çok güzel bir şey çıkacak orada.
Aa dur bir dakika. Dur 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 bakalım. İngiltere forvet. Harry Kane olabilir mi?
Aa, Hero ya da kaptan.
Bence olur. Bence olur.
Oo!
Oo, Ultimate Card.
Ultimate Harry Kane.
Harry Kane geldi. Şöyle bıraktım.
Harry Kane çok güzel oyuncu.
Aa bir dakika. Bir Golden Goal Scorer kartı var burada.
İspanya.
Ronaldo çıksın.
Evet dur. Dur bakalım. Oo, Morata geldi. Evet.
Morata.
Galatasaraylı Morata geldi. İspanya'nın kaptanı yedi numarası. Çok güzel. Golden Goal Scorer kartıyla geldi. Burada kim var? Evet burada Hero kartıyla Benjamin Sesko geldi.
Hero.
O da şöyle dursun. Bakalım bakalım burada kim var?
Ah ben Portekiz'deymiş bilemedim.
Evet. Yani Verratti geldi. Bakalım şuradan kimler var? Fransa, Danimarka. Gel bakalım.
Hadi gelsin.
Evet Hernandez, Lucas Hernandez. Burada kim var? Evet Jonas Wind geldi. Bunu da şöyle kenara ayırıyorum. Enes bakıyorum sana.
İlk paketimde güzel ultimate kart çıktı.
Bence Golden Goal Scorer kartı, Hero kartı, Ultimate kartı güzel kartlar geldi.
Her kartlar çıktı neredeyse.
Senin kartlar şöyle dursun. Tamam mı?
Şimdi sıra Berk'te.
Şimdi sıra Berk'in kartında. Bakalım Berk için kimler gelecek? Arkadaşlar bunun oyunu oynayanlar varsa şu kare kodları videonun sonunda tekrardan şöyle yavaş yavaş göstereceğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım Berk için gelsin.
Haydi bakalım. Bence bir beş yüz pakette bir kart çıkar.
O, o olsa var ya süper olur. Var mı öyle bir özel kart? Göremedim ama.
Ben Ronaldo bekliyorum.
Şöyle gel bakalım. Evet. Nego geldi. Nego bıraktım. Sonra kim var? Evet, Stanic geldi.
Güzel, güzel.
Şöyle. Milli takım görürseniz hemen uyarın. Evet, Zeki geldi ama bizim milli, bizim milli takımdan Zeki değil.
Aha. Romanya.
Bakalım Romanya. Evet şöyle.
Hero kartı.
Aa, Hero.
O çok güzel hero.
Hero kart keşke burada Hagi'nin oğlu gelse çok güzel olmaz mıydı?
Kahraman. Of, of.
Evet, Marin geldi.
Bir de efsane olarak Hagi gelsin.
Şöyle Christian Eriksen geldi. Güzel hologramlı bir kartıyla. Bakalım. Oo, Golden Goal Scorer kartı Lukaku geldi.
Lukaku.
Güzel.
Lukaku geldi. Güzel arkadaşlar, bu hologramlar, kartlar nadirdir.
Evet.
Çok güzel hologramlar.
Gel bakalım.
İspanya'dan normal.
Evet, Stefan geldi. İngiltere forvet. Yoksa Harry Kane'in normal kartı mı?
Hedefim gelemedi.
Hayır.
Ah be, bilemedim.
Evet.
Hedefim gelemedi.
Wilson geldi.
Hedefim Ronaldo'ydu.
Bence bu seride Ultimate karttan dolayı şu an için bir sıfır önde olan sensin Enes. Şöyle baktığımızda evet şöyle
Ultimate Hurricane. Onu da başa koyalım.
Tamam. Aa doğrudur. Ver bakalım. Hemen ayarlayayım onu. Morata da var aslında. Şöyle sırayla koyalım. Şöyle olsun. Heh, şöyle.
Güzel.
Evet, sıra geldi. Enes'in son.
Tekrar bana son paketimiz Euro iki bin yirmi dört.
Evet, Enes'in son paketine gelsin bakalım. Gel bakalım, gel bakalım.
Gelsin.
Arkadaşlar kedi besleyen varsa benim şu halimi çok iyi anlıyordur. Gel bakalım. Enes, güzel bir kart var mı?
İnşallah vardır.
Bakacağız. Bence milli takım olsa çok daha güzel olur.
Harbiden.
Bakalım bakalım kim var? Evet. Kenny geldi. Kenny şöyle bıraktım.
Almanya var.
Hatta şöyle yapayım bir dakika. Şöyle bıraktım Kenny'yi. Almanya'dan kim var? Evet, Süle geldi.
Güzel. Güzel bence de çok güzel.
Gel bakalım, gel bakalım. Barisic. Danimarka. Gel bakalım.
Gelsin. Oo.
Oo, Simon Kjaer geldi. Simon Kjaer Türkiye'de hangi takımda oynadı arkadaşlar? Bilenler yoruma yazsın.
Güzel soru.
Gel bakalım. O dur, şurada bir ikili kart var. Bakalım. Evet, Oblak kaptan kartıyla geldi.
Oba. Güzel. Güzel.
Immobile gelir mi?
Bence gelir.
Immobile geldi.
Oo.
Evet, Golden Goal Scorer kartıyla.
Ciro Immobile.
Evet, yine iyisin.
Sen ikidir tahminleri doğru biliyorsun baba.
Dur bakalım Fransa. Gel bakalım. Coman geldi.
Coman. Evet.
Son kart. Enes'in son kartı. Evet, Karniçik geldi. Arkadaşlar bence şu an için Enes önde görünüyor. Hatta şu kartları şöyle yaparsak.
Immobile.
Evet.
Güzel.
Şöyle önde.
Şimdi belki son kartındayız.
Bakalım Berk'in son paketine kim?
Match Attax.
Bakalım kim gelecek. Bir de var ya, en güzel kart bende geliyormuş.
Bismillah.
Hepinizi geçiyormuşum.
beş yüz pakette bir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah. Oo, bismillah.
O Türkiye! La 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 la.
Evet evet, orta saha Arda Güler olabilir mi?
Arda Güler çıksa.
Arda Güler olabilir mi?
Hatta Ultimate.
Of.
Süper olur. Süper olur.
Hadi Ultimate Arda.
Bakalım bakalım.
Niye imzalardı Güler çıksın demiyorsunuz?
Belki gelir, hiç belli olmaz.
Hadi. Ha.
Salih Özcan geldi. Olsun, milli takım milli takımdır. Salih Özcan.
Ama Türkiye benim için iyi.
Tabii bir tane Türkiye geldi. Çok güzel oldu. Gel bakalım. Belki bir tane daha gelir. Evet, şöyle baktığımızda Peter geldi.
Belki orada hologramlar olabilir.
Bana bana imzalı kart gelse direkt ben kazan, kazanırım.
Bence de. Dur bakalım. İspanya orta saha. O Ultimate kart Iniesta.
Ultimate.
Çok güzel bir kartta geldi Iniesta.
Oo.
Enes yavaş yavaş seni geçiyorum.
Yani şu an için bence Berk önde. Gel bakalım.
Bence de.
Luka Modric geldi.
Luka Modric geldi.
Kaptan kartıyla geldi. Bu da futbolu bıraktı. Modric güzel oldu. Onun da gelmesi. Bakalım başka kim var? Şöyle.
Hero.
Hero kartıyla Armando geldi. Evet. Şöyle.
Var mı başka? Yok. Milli takım. Gel bakalım.
Avustralya.
Evet, Avusturya kaptan kartı.
Kaptan kartı.
Alaba, David Alaba. Fransa. Gel bakalım. Gel bakalım. Evet, Konate geldi. Yani idare eder. Başka şöyle Hollanda orta saha kim olabilir?
Ondan sonra
Evet.
Ama ama ben öndeyim.
Teun geldi. Teun. Bunu da şöyle bıraktım.
bak şöyle oldu. Birinci pakette ben yendim. İkinci pakette Berk yendi.
Evet, o zaman siz bir birsiniz.
Evet.
bir bir berabere. Şöyle ama bir de biliyorsunuz burada asıl yorumu, asıl kazananı kim belirleyecek?
Aboneler.
Abonelerimiz belirleyecek. Ben şöyle hepinizdeki güzel kartları, özel kartları
Beşiktaşlar bana oy verebilir.
Immobile var diye mi?
Evet.
Dur. Aa bir dakika, Morata da sende mi?
Aa evet, Morata da bende.
Morata da sende, Immobile de sende, Simon Kjaer de sende. Yani sen biraz böyle torpilli gidiyorsun gibi Enes. Evet, sıra bende. Gel bakalım, bakalım, bakalım bana özel bir şey gelir mi?
Bence gelir.
İnşallah.
İnşallah beş yüz
Bismillah diyorum.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
pakette bir Ronaldo. Almanya.
Şöyle Almanya orta saha. O dur, şurada güzel bir kart var. Oo, bir dakika, Legend var bende.
Oh. Oo Legend ama sen de
Legend var bende. Bir dakika. Gel bakalım, gel bakalım. Kim geldi? Evet, Robin geldi. Robin. Ya bir de ben kazanıyormuşum var ya. Bir de beni seçiyorlarmış. İspanya orta saha ama önce şurada bir Legend var.
İspanya.
Legend, Legend, Legend. Şöyle yapacağım. Legend hangi ülke? İtalya defans.
İtalya. Güzel efsaneler var İtalya'da.
Dur bakalım. Önce şuna bakacağım.
İspanya.
Evet, İspanya Gavi geldi. Gavi şöyle bıraktım Gavi'yi.
O tabii.
Burada kim var? İtalya. Gel bakalım. Oo, Chiellini geldi.
Oo. Belli mi?
Chiellini çok güzel. İmzası da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bak. Yani siz karar verin kim kazandı, kim kazanıyor. Bakalım bakalım İngiltere gel bakalım. O Golden Goal skoru kartıyla geldi.
Harry Kane.
Bende de bende de ultimate yani.
Harry Kane geldi.
Ben ultimate yani neyse bakarım.
Bir dakika dur bakacağız. Dur dur. Bence burada var ya asıl kazananı abonelerimiz belli edecek yorumlara yazarak. Gel bakalım.
Çekya.
Evet, bir Golden Goal Scorer daha geldi. Patrick Schick geldi. İki tane Golden Goal Scorer kartı geldi. Çok yaşa Enes.
Hep beraber.
Gel bakalım. Evet. John geldi Hero kartıyla. Hero şöyle dursun. Bakalım bakalım kimler var. Son iki. Bana bir Türkiye milli takım gelse çok güzel olurdu.
Ama Legend.
Fransa geldi. O Giroud geldi. Bir kere bana gelen oyuncular bile güzel ya. Öyle değil mi arkadaşlar? Ya yoruma bir yazın ya. Kimin kartları daha güzel ya? Gel bakalım Slovenya.
Evet, Zahovic geldi. Luka Zahovic. Şöyle baktığımızda bende bir Legend kart var. Ben hemen onu en üstte alırım arkadaşlar.
Evet, babam Legend'da bir adım önde.
Şöyle. Şöyle. Ee, şöyle yaptım. Baktığımızda herkese çıkan kartları şöyle. Enes'in kartları Ultimate'i var. Golden Goal Scorer var. Bende Legend var.
Morata var.
Bir dakika şöyle yapayım. Tamam hadi madem öyle tamam göster. Berk'in güzel kartları burada.
Benim Luka Modric'tir.
Tamam, Lukaku var. Eriksen var. Evet, Morata var. Başka şöyle Oblak, Kjaer. Sende de güzel kartlar var. Arkadaşlar sizce en güzel kartlar kime çıktı? Enes'e mi? Bak şu taraf Enes. Şu ikili Enes'e mi çıktı? Yoksa bana mı geldi? Yoksa en güzel kartlar Berk'e mi çıktı? Siz yorumlara yazın bakalım.
Yorumlara yazın.
Evet, ben şöyle kalkalım bakalım ya şöyle.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar efsane kartlar elimizde.
Efsane. Evet.
Evet, efsane kartlar geldi. Bence bu kartlara da bizim klip gider ya. Efsane İçim, içimizde.
Heyecan var hepimizde.
Efsane kartlar elimizde. Arkadaşlar şarkının linkini videoya koyuyoruz.
Heyecan var.
Şarkıyı dinlemeyi unutmayın. O zaman bir dahaki videoda bay bay.
Görüşürüz. Abone olup like atmayı tavsiye arkadaşlar. Ben sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.